Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı günler diliyorum. Neredeyiz? Bahçelievler mahallemizdeyiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Bahçelievler mahallemizde çok güzel bir spor tesisi açtık. Özellikle bu bölgede yaşayan çocuklarımız için gerçekten büyük ihtiyaçtı. Oyun alanları yoktu, spor alanları yoktu. TOKİ'lerde oturan çocuklar sürekli bu konuyla ilgili talepte bulunuyordu. Mahallenin gerçek bir sorunuydu aslında, ortadan kaldırmıştık. Şimdi de Bahçelievler mahallemizi Namık Kemal Mahallesi'ne bağlayan menfezimizi yaptık çok şükür. Geçtiğimiz günde sathi kaplamasını yaparak menfezi kullanır hale getirdik. İnşallah önümüzdeki yıllarda da devamını tamamlamış olacağız. Bölgenin asfaltlama çalışmalarını da bitirmiş olacağız. Gün geçtikçe şehrin toparlanması noktasında yoğun bir gayret sarf ediyoruz ve sonuçlarını almaya da başladık. Hayırlı olsun diyorum. Sizleri seviyor ve Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.